Öncelikle bizim bölümümüzde başta Vahap hocamız olmak üzere gerçekten öğretmenlerimiz çok ilgili, çok alakalıydı bize karşı. Ve içinde bulunduğumuz projelerde de aslında biz iş hayatına, sektöre dayalı birçok şey öğrendik. Ee, yani müfredatımızda da gerçekten bununla ilgili çok fazla bilgi sahibi olduk. Ee, dolayısıyla aldığım eğitimin gerçekten hani yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki e, teoride aldığımız eğitimleri pratikte uygulamak da biraz iş hayatına düşüyor aslında. Aynı zamanda da projelerde e, bunu gösteriyoruz. Yani ben eğitimi oldukça faydalı buluyorum. E, gelmek isteyen insanlara da kesinlikle tavsiye ediyorum. E, yani tercihlerinde bulundursunlar. E, her zaman teoride aldığımız bilgiler bizim iş hayatımızda ya da normal e, çalışma hayatımızda çok fazla karşımıza çıkmıyor. Ya da çıkıyor ama biz bunu nerede, nasıl, bu süreci nasıl yöneteceğimizi bilmiyoruz. E, bunu kavrayamıyoruz. Aslında bizim aldığımız projelerle biz bu süreci yönetme kabiliyetini bir şekilde istemesek dahi kazanıyoruz. Ve e, bunun gerçekten faydalı olduğunu düşünmekteyim ben projelerin özellikle. Tabii ki biz yazılım geliştiriyoruz özünde fakat e, insanlar bu yazılım geliştirme sürecinde aslında ekip içerisinde iletişimi çok e, önem taşıması gerektiğini düşünüyorum ve yönetim bilişim sistemlerinde bu alanda çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani bir e, bilgisayar mühendisliği bölümü olsun, bir bilgisayar bilimleri bölümü olsun, bunlardan çok çok ayrı tutulması gerektiğini düşünüyorum ben yönetim bilişim sistemleri bölümünün. Ee, hiçbir zaman yazılım derslerinizi aksatmayın. <laughs> Her zaman e, yani her şey sınav değil biliyorum ama almış olduğumuz eğitim gerçekten yönetim bilişim sistemlerinde önemli. Ee, özellikle donanım projeleri olsun, yazılım projeleri olsun, bu projeleri sadece dersi geçmek için değil, aslında bu projeleri kendi gelişimimiz için, kendi iş hayatımızdaki olacak artılarımız, pozitiflerimiz için yapmak gerektiğini düşünüyorum. Yani hep kendimizi vererek bu projeleri yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, yani bu şekilde bir e, tavsiye verebilirim. Ama iyi düşünüp karar versinler. Gerçekten e, bu önemi olan sektörleri iyice araştırsınlar. Özellikle yazılım alanını iyice araştırmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yazılım alanı bahsettiğim gibi çok geniş bir sektör. Yani her, herkes aslında işte yazılım, kodlama, analiz bu taraflara odaklanıyor. Fakat yazılım test alanı dediğim gibi ben üçüncü sınıfta öğrendim mesela. Yani bu e, alanların iyice bir araştırılması, bir sorgulanması, acaba benim karakterime, benim yapıma uygun mu diye bir düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ben her zaman. O yüzden gerçekten geleceğiniz için iyi düşünün, iyi karar verin derim.
Harika.
<laughs>
Ee,